Hı. Aha. Kaç kaç kaç. Kaç. Geliyor geliyor. Kanka lütfen bana yardım et. Ha, cin geliyor. Ha, cin geliyor. Ha. Kaç kaç kaç. Aa, bu ne? A- abicim bu ne ya? Beni, birisi beni başka bir yere götürüyor. Öyle bir şey yok burada. Abi ne gösteriyorsun anlamadım. Aa. Ben Aa ben bu şu an domuzla gidiyorum. Tavuk, tavuk domuza dönüşmüş. Görünüşe göre bakın şurada tavuk domuza dönüşmüş. Sansör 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 kokoko sansör sansör sansör. Wow, wow. Evet. Hotya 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 hotya. Hotya hotya hotya. Evet abi ne o? Ö, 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 ö. Dünyanın en iyi uçan arabası bu araba oldu galiba. Çünkü baksana şampiyon oldu. Dur dur kupa vereyim. Anam. Dünyanın en iyi uçan araba sürücüsüsünüz. Sizi tebrik ediyorum. E, nerede?
Evet. Çok güzel bir rengarenk bir ev oldu. Rengarenk süper ev. Dıt dıt. Artık bizim güvenli bir evimiz var. Çok güzel bir ev. Brian, e, o, e, e, adam nerede? Sen on dokuz gitmiş. <laughs> Bu ne öyle? Yaman evlere gidiyorum. Yaman evler. O ne on? Yuh. Yuh abi yuh. O ne? O ne ya? Dana gibi adam geldi. Dana dana bu dana. Oğlum sen kimsin? Yuh. Dana adamı geldi lan, bu bildiğin dana. Abi, arkadaşlar düşünsenize. Aklımdan bir şey geliyor. Bir Evet arkadaşlar. Olmadı. Başka bir yere git. Abi ben tam çıkarken skibidi tuvalet geldi. Dır skibidi top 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 yes yes. Skibidi. Arkadaşlar yanlış yere geldim. Ama bir şey olmaz. on sekiz kişilik. O ne? Arkadaşlar bekleyin. Ha, ha, error verdi. He. Abi bakıyorum. Geliyor. Geliyor. Smile chicken. Smile chicken de nereden çıktı ya? Tövbe estağfurullah. Oğlum ne oluyor lan? Uçuyor lan. Göklerde kartal gibi. Gidiyor şu an. Abi atom bombasını. Abi ben şimdi bunun ne? Abi bu ölmez. Abi bu vallahi ölmez. İmkansız. Ah, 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 Squeak. Squeak. Şimdi gidiyorum.
Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Burada smile çekim var. Abi. Vallahi bu çok imkansız öldürülen bir canavar. Dur bekle bekle. İntikamını ondan alacağım. Dur, onun tipine bak lan, ne kadar korkunç. Dur şimdi. Eh, değil mi? Aa! Aa! Kanka yardım. Network. Abi saldır saldır. Ben e, nerede? E, nerede? Uçuyor mu? Abi ben nerede? E, ben görmedim. E, uçmuştur gökler. Aa! Squeak squeak. O ne lan? Oğlum burada bir tane daha yaratık var. Oğlum gel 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 helikopter. Abi gel gel. Bir tane daha yaratık var. Kenzo. Abi nasıl yapacağız? Vallahi ben şimdi helikopter uçakla bir gideyim. Ben de jeneratöre bakayım. Kendine baktım. Tam şurada. Seni yeneceğim yaratık. O ne lan? Oğlum ne kadar büyük. O ne ya? Timsah gibi. Eee, dı dırı dı dırı dırı. Dırı dı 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 dırı. Dı dırı dı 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 dırı dı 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 dı. Dı dırı dı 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 dırı dı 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 dı. Dırı dı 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 dırı. Dı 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 dırı dı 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 dı. Ay yardım. Yaratık gitti. Ha, artık yok olmuş. Başka bir yere geçiyorum. Later. E, error verdi. Ha. Vay bu kim? Oğlum nasıl?
Evet. Evet. Ne? Bu ne ya? Estağfurullah. Bu ne ya her taraf? Aa, ben nerede yapmışlar? Bunun arabanın bunu ne ya? Bu ne ya, şey gibi, Çimerton gibi bir şey, Zortingen gibi bir şey yapmış. Aa, yok. Yok, buldum. Bir şey yok içinde. İçi boş gayet. Ama bunun ne olduğunu anlayamadım ya. A, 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 burada kaldım. Aa. Abi bu ne ya? Oğlum niye bunlar beni gelmek istemiyor ya? Kesin burada bir şey yapmış.
Hamur oraya koyma, koyma. Masa geliyor. Ay hamur oldu.
Happy House. Happy Center gibi yapmış. Düt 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 düt. Lütfen dikkat ediniz. Lütfen dikkat ediniz. Aa, burada bir şey yok. Abi peki ne var ya burada? Oğlum burada hiç kimse yok. He, aşağıda bir şey var. Demek ki aşağıya bir şey yapmışlar. Aa, çok değişik ya. Bir şey yok. Sınırsız.
Dur şöyle bir işaret vereyim bence. Heh. Ha, buradalarmış. Nasıl görmemişim ya.
Şöyle söyleyeyim.
Evet. Evet, bir kutu geldi. Tut tut tut. Şu an bir şey yok. E, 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 error verdim şu an ya. Hocam ne ara böyle değişiyor? Ben anlamadım. E, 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 ben kılıcımın tadına. Abi.
Ay çıkma oraya, çıkma.
Yeni tabureler, yeni raflar geldi.
Oradan yumurtayı alın,
Şavlar.
Hadi doktora gideceğim, ben geliyorum. Orada.
Al onları. Al onları tamam al.
Evet, burası buz, buzluk. Buzluk. Yani burası çok, şimdi do, do, nerede buzdolabı? Dondurucu. Dondurucuda dondurmalar olacak. Heh, bu kadar büyüklük yeter.
Tamam hadi Poyraz. Sofraya otur geliyorum ben. Sen şunları çayları mayları yukarı çek.
Hadi gel. Gel.
Tabakları koy.
Hadi koş. Mahir elini yıka gel.
Şimdi
Hadi Mahir.
Şunları Poyraz yemesin.
evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar büyükleyebilir misiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kapı ekliyorum. Evet, böyle bir kapı güzel. Bana hoş geldi. Şöyle büyük bir raf alalım elimize. Biraz büyütelim rafı.
Poyraz. Hadi. Salona. Allah.
Evet işte ne güzel buzluk. Ama size buzluk yaptım. Buzluk. Ha. Benim kılıbıcımın tadına bak. Niye yuvanımı özledim. Evet şimdi arkadaşlar beş dakikalık bir tadilat yapmak için bekleyin. Evet oldu. Bakın buzluğuma. Yeni buzluk.
Uuu, yumuşak ve sıcak simit.
Evet arkadaşlar, marketimiz oldu. Bu marketin adı Geveze Market olsun. Geveze gibi. Dur ya da neydi?
Bu kimin?
Ha, za ha, zaten yazıyor. Market adı.
Bak simit sizdedir bak.
Arkadaşlar yeni buzluğumuz hemen hayırlı olsun. Böyle açıyorsunuz kapağını.
Bak sıcak simit de var.
A, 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 yok oldu. Neyse şöyle alalım.
Evet.
Böyle raylı. Ray kapılı diyelim.
Sucuğu da dağıt. Mahir gelmiyor Sevtap. İkimize ver onu.
Dur dur. Arkadaşlar şimdi ee, beş dakika.
İkimize göre ver şeyi, sucuğu.
Şimdi ee, düşündüğümden göre çok güzel mükemmel buzluk beş bin dolarlık.
Mahir yemesin.
Abi şuradan almadın mı? Bak arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yine bunu izleyebilirsiniz. Abi lütfen oğlum dondurma al oğlum dondurma. Oğlum mis gibi dondurma var, sen niye kaçıyorsun? Oğlum.
Açtık mı?
Gel şuraya. Şuradan dondurma al bak. Almazsan valla seni buzluğa atarım. Al almadım attım seni.
Geri.
Ha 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 ha. Bip. Abi sen
Oğlum kendini. Al, al onu elinden.
dondurma.
Bırak sucuğu.